Türk milletinin sponsorluğunda Erdem Atay Gündemi Yorumluyor programı başlıyor.
Erdem Atay Yorumluyor programına hoş geldiniz. Herkesi dürüstlüğün sarsılmaz iradesi ve mücadelenin asil ruhuyla selamlar. Herkese günaydınlar dileriz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abi biraz hasta gibisin.
Bayağı hastayım.
Bu yüzden programı da biraz kısa tutmakta.
Evet. Dün evet. Ama algoritma <coughs> bozulmasın diye geldim. Hani madem YouTube'da bir yayına başladık. Hasta yatağımızdan kalktık buraya geldik. Yine de program yapalım dedik. İzleyicilerle karşı karşıya gelelim. Hem de birkaç bir cümle edelim diye geldik. O yüzden şimdiden kusura bakmasınlar.
Şimdi hemen başlayalım. Ekrem İmamoğlu'nun avukatlarının düzenleyeceği basın toplantısına seni davet ettiler. Ayrıca Fuat Uğur, Nedim Şener gibi gazetecileri de davet ettiler. Konunun ayrıntısı nedir?
Şimdi bu birincisi bu açıklama yapacaklarmış. Avukatları üzerinden. Yani Ekrem İmamoğlu bu olay olduğu andan itibaren daha henüz bir açıklama yapmadı. Her şeyi açıklama yapan Ekrem İmamoğlu bu konuyla ilgili daha henüz tek bir cümle söylemiş değil. Şimdi birincisi avukatlarıyla özel toplantılar yapıyor. En sonunda bir slide mı ne hazırlamışlar. Bunu anlatacaklarmış ama kendisi çıkmayacakmış. Avukatları çıkacakmış. Ben bunu duydum da ya Erdem seni çağıracaklar, özel olarak çağıracaklar dediğinde ben de mutlaka geleceğim dedim. Sonra ben zannediyorum aynı zamanda Ekrem İmamoğlu gelecek. Yani orada konuşma yapacak falan. İstanbul'da. Saat 19'da ben de yatıyordum evde. 19'da beni aradılar İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden. Dediler ki Erdem Bey avukatları bir toplantı yapacaklar. Yani şimdi dedi hani buna gelmenizi özel olarak davet ediyoruz. Gelmek isterseniz dedi lütfen dedi. Ben de bunun üzerine gelmeye çalışacağım ama şimdi dedim hani hastayım ama dedim bu saatte dedim niye haber ediliyor? Bu saatte niye haber ediliyor falan. Şimdi bunun üzerine işte zaten Fuat Uğur da aramışlar. Nedim Şener de aramışlar. Beni de aramışlar. Böyle işte gelecek misiniz gelmeyecek misiniz diye. Vallahi dedim hani zaten işin en acı tarafı sabahlara kadar hasta yatağımızdan zaten kalkamadık. Olsa da irademiz yok gelebilecek ama çok gelmek istiyordum. Gelemiyorum. Bir de üzerine nasıl gideceğim ben bu şeyi? Uçak biletinden bahsediyorlar. Biz uçak bileti alacak kadar paramız yok. Gittim geldim 2 dakika orada durdum. Hadi bakalım falan filan diye anlatıp duruyorlar. Şimdi ben bunun tweetini attım. Başlamışlar yine bir troll sürüsü. İşte hadi bakalım delikanlısın işte git hadi yüreğin yetiyorsa bir şeye geç. Ya biz söyleyeceğimizi söyledik. Hatta daha da ötesi biz 2 yıldır şu ifadeyi kullanıyoruz. Ey Ekrem İmamoğlu gel, eğer ben iftira atıyorsam, yalan söylüyorsam buyur dava et beni. Mahkemede karşılaşalım diye defalarca söylemişim. Yani mahkemede gelmeyen, benim karşıma çıkmaktan tedirgin olan Ekrem İmamoğlu avukatını götürmüş, avukatıyla beni hadi Erdem gel. Şimdi sonra da bana diyorlar hadi Erdem cesaretin var mı? Vallahi hiç kimseden korkumuz yok. Her türlü geliriz. Hasta olmasak haydi haydi gelirdim. Ne yaparım ne derdim gene gelirdim. Ama saat 19'da haber ediliyor. Madem böyle bir durum söz konusu. Bir gün öncesinden belliymiş açıklama yapacakları. Ya bir insan öncesinde arar. Çok kötü hasta olursak gene şey yaparız. Yani gelmeye çalışırız falan. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi çağırmışlar. Ne anlatacaklar göreceğiz. Şimdi Adem Sözer.
Profesör Doktor. İstanbul Üniversitesi'nde zaten kendisi hocaydı. Adem Sözüer kimdir? Şu anda İmamoğlu'nun avukatı. Açıklamayı o yapacakmış. Ben şimdi bir izleyicilere hatırlatma yapıyorum. Şimdi öyle bir noktadayız ki abi. Artık neyin doğru neyin yanlış olduğunu şey değil. Yani bana ne diyorlar? Erdem sen bu haberi nasıl yaparsın? Ya gazeteciye sen haberi niye yapıyorsun diye sana soru soruyorlar. Haberi yapıyorsun, niye bu zamanda yapıyorsun? Haber yapıyorsun, amacın ne, Erdoğan'a mı çalışıyorsun? Amacın ne falan deyip deyip duruyorlar ya. Bak ben de sana bir şey söylüyorum. Adnan Oktar Silahlı Suç Örgütü diye bir örgüt var değil mi? Bu adamlar bilmem kaç bin yıl ceza yediler değil mi? Güzel. Şimdi ben sana şey hatırlatıyorum. Bilirkişi raporu çıkarttılar. Adnan Oktar'la ilgili. Defalarca. Bilirkişi raporunu bir tanesi Ümit Kocasakal çıkardı. Adnan Oktar'ların dışarı çıkmasına sebep olmuştu. Ümit Kocasakal. O zamanlarda bunu söylemiştik. Ama asıl Adnan Oktar Silahlı Suç Örgütü'nün suçsuz olduğunu ifade eden bir bilirkişi raporunu daha kim hazırlamıştı? Adem Sözüer. Yani Adnan Oktar suç örgütünün yani suçsuz olduğunu iddia eden Adem Sözüer bugün İmamoğlu'nun avukatı olarak karşımızda bize açıklama yapacak. Açıklama yapacak. Hayatı boyunca Adnan Oktar'ın yaptığı bütün şeylerin suçsuz olduğunu iddia eden Adem Sözüer İmamoğlu'nu aklamaya çalışacak. Buyursun aklasın. Buyursun aklasın. Hani herkes herkesi bilsin. Biz Adnan Oktar'a bir cümle söylesek bizi burada topa tutarlar. Ama o İmamoğlu'nun da avukatı. O yüzden ona laf yok. Ona laf yok. O İmamoğlu'nun avukatı. Aynı Erdoğan'ın şeyi gibi ya. Erdoğan'ın yanındaki adamlar gibi. Bak mesela dünkü programı açsınlar izlesinler. O İmamoğlu'cular açsınlar bir izlesinler. AKP'ye neler söylemişiz falan. Ama göreceğiz. Bakalım ne açıklaması yapacak. Heyecanla bekliyoruz yani.
Şimdi tabii Oda TV'nin haberi de gündem oldu. Oda TV, Malbulmuş Mağribi gibi İmamoğlu'nun diploması hakkında 2020 yılında yapılan başvuruyu ve İstanbul Üniversitesi'nin yanıtını yazdı ve noktayı koydu. Bunun ayrıntıları nedir?
Şimdi tabii bak o günlerce yazıldı, çizildi. Oda TV Cumhurbaşkanlığı arşivine girdi. Diploma polenini bitiren belge. Bu ne zamanın? Geçen ta şeyde tarih Ekim.
Bir yıl önce.
Tamam mı? Ekim 2024. Yani benim 2 yıl önce yaptığım programdan alınıp alıntılanıp ondan sonra gündem olduktan sonra yapılan haber. Oda TV noktayı bir türlü koyamadı. Ya koyuyor, noktayı koyduk. Bak ne diyor? Diploma polemiğini bitiren belge. Neymiş bu belge? İşte Amerika'daki Southeastern Üniversitesi ile denklik anlaşması varmış. Aha da bu anlaşmasıymış. İşte o yüzden buradan buraya gelmiş diye Oda TV bu dosyayı günya kapattık. Bak işte bu odur diyen bir Oda TV'den bahsediyoruz. Sonra yetmedi. Bu olay yeniden gündeme geldi. YÖK raporu çıktı. YÖK raporundan sonra soruşturma açıldı. Şimdi diğer haberi girmişler. Ne, hangi haber? Al onu da girelim. Cumhurbaşkanlığı belgesine ulaştık.
Neymiş? Diploma tartışmasına nokta koyuyor Oda TV. Allah Allah ya, bu nokta ne zaman bitecek arkadaş? 3 nokta mı koyuyorsunuz? Nokta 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 nedir sizin şeyiniz? Oda TV şimdi gelmiş burada İstanbul Üniversitesi'nin şeyini, CİMER'e yazılan bir yazısını konuşmuş. Şimdi bununla ilgili ben teknik ayrıntılara girmeyeceğim. Biz söyleyeceğimizi söyledik. Oda TV'nin bu işte İstanbul Üniversitesi'ne CİMER'den yazı mevzusu, ben de 50 kere yazdım. Bana verilen cevaplar da ortada. İstanbul Üniversitesi'nin yazısı ne biliyor musun? Şu. Yani burada bak noktayı koymuş. İstanbul Üniversitesi noktası. Ya zaten YÖK diyor ki İstanbul Üniversitesi'nde bir katakulli var diyor. Asıl diyor zaten diyor burada yönetimle beraber alınması gereken kişi sayısının çok daha fazlası alınmış. YÖK'e zaten uygun değil. Burada bir diyor usulsüzlük var ve bu usulsüzlüğü resmen belgelemiş. Diyor ki YÖK, İstanbul Üniversitesi usulsüzlük yapmış ve orada 80 kişi gelmiş yatay geçişle yabancı okullardan getirmiş. Bu diyor yasa dışı bir şey diyor. Ama İstanbul ne yapacak İstanbul Üniversitesi? Evet arkadaşlar, CİMER'e sorulan soru üzerine ya İstanbul Üniversitesi olarak biz bir sahtekarlık yaptık. O sahtekarlığı da işte şey yapamıyoruz yani kusura bakmayın, aslında İmamoğlu'nun diplomasını geçişi usulsüz mü diyecek? Ne demesini bekliyorsun? Ne demesini bekliyorsun? Yani İstanbul Üniversitesi'ne inanan bu zatlar YÖK'ün açıklamasına, raporuna inanmıyor. Bir de işin başka bir boyutu var. Bak bir daha hatırlatıyorum. Hani Bilal'e anlatır gibi anlatıyorum. Bir daha söylüyorum. Özel okuldan, özel üniversiteden devlet üniversitesine geçiş mümkün değil o tarihlerde. Öyle bir ihtimal yok. Aklınıza artık bir idrak edin. İki, zaten 1990'daki yatay geçiş şartları içerisinde direkt açık ve net, eğer oraya gireceksen, o bölüme gireceksen o bölüm kadar puan çekmen lazım. Peki İmamoğlu kaç çekmiş? 390 puan çekmiş. Hiçbir üniversiteye girebilecek bir puan değil bu puan. O dönemin tarihinde. Bak o dönemin puanlarında. Sonra ne olmuş? 504 puanlık bir şeye girmiş abi. İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesine. İngilizce işletmeye girmiş. Şimdi ya YÖK açık net söylüyor. Diyor ki kardeşim buradan buraya geçebilmen için puanın en aşağı 504 olması lazım. Böyle bir ihtimal de yok. Anlayın artık. Bunu da mı anlamadınız? Ya kardeşim denkliği olmayan, tanınmayan bir üniversiteden geçiş olmaz. Daha hala neyi tartışıyoruz? Ama yani başka oyunlar oynanmıştır, bir şey olmuştur. Şimdi savunmaya öyle bir geçiyorlar ki. Bugün bir tane zat demiş ki ya Hulusi Akar'ın kızı işte bak görüyor musun onda da usulsüzlük var ama kızın diplomasını iptal etmediler diye konuşuyor. Biz de yıllardır Hulusi Akar'ın kızını anlatıp duruyoruz. O zamanlar gıkları çıkmadı korkularından, ağızlarını açıp da Hulusi Akar'ın kızından bahsedemediler. Şimdi Hulusi Akar'ın kızı gündem olmuş. Niye? O da usulsüz ama onun diploması iptal edilmemiş. O yüzden de İmamoğlu'nun diploması da iptal edilmiş. Bunların zihniyeti ne biliyor musun?
Fethullahçılar yıllarca soruları çaldılar. Bu milletin her ferdinin hakkına girdiler. Polis sınavlarını, askeri sınavları, KPDS'yi, KPSS'yi, ÖSS'yi her şeyi çaldılar. Haksız yere girdiler. Bunlara kalsa, bu zihniyete kalsa İmamoğlu'nu kurtarmak için şunu derler. Fethullahçıların çaldığı bütün sorularla girdikleri bütün bölümler, okullar, askeri, polis, bütün hepsini abi bunların hiçbirisine dokunamazsın. Çünkü İmamoğlu'nu kurtarmamız gerekiyor. İmamoğlu'nu kurtarmak için şimdi geliyorlar ettikleri lafa bak. Kardeşim hukuk diye bir şey var. Hukuku anlamak zorundasın. Hukuku idrak etmek zorundasın. Bunu bile anlayamıyorsun. Ama anlamadığın için de konuşup duruyorsun. Sırf ya bak adalet, hak, hakikat nedir ne değildir diye düşünmeden abi Hulusi Akar'ın kızının diploması iptal edilmedi. E tamam burada bir ya Cumhurbaşkanı yapacağım bir adam bir usulsüzlük yapmış. Nedir bu? Milletin hakkına gasp edip usulsüzce hiçbir şekilde olmayacak bir şekilde yasa dışı bir şekilde geçiş yapmış. Bu adam daha gençken bunu yaptıysa bundan sonra ne yapacak? Şimdi bize AKP'li diyen adamlar. Ya abi ya bir açın bakalım Ekrem İmamoğlu'nun bütün AKP şeylerini. Kalyon İnşaat'a verdiği ihalelere bakın. Ya bir tane bir bakın bakalım ya. Ama Kalyon İnşaat'ın ya da o beşli çetenin ya da AKP'nin bir kuruş parası Veryansın TV'ye girmemiştir. Girmeyecektir de. Bize verilen tekliflerin hiçbirisini kabul etmediğimiz gibi bize gönderilen reklamların hiçbirisini de kabul etmedik. Ama bunlarda o yürek yoktur. Biz parasız pulsuzuz. Onların milyon dolarları var. Ama bu adamlar AKP ile iş tutar. Veryansın TV'ye gelince sen bunu yapar. Herkes seceresini döksün. Buyursunlar, bekliyorum.
Şimdi Fatih Altaylı'nın bu sabahki programı da gündem oldu. İmamoğlu meselesinde yazı yazanları iktidarın emrindeki gazeteciler olarak niteledi tekrardan. Daha önceden de böyle söylemlerde bulunmuştu ve cevabını vermiştik. Yine benzer söylemlerde bulundu.
Şimdi bu zat, tamam mı? Ben daha bu haberler olduğunda direkt programda dedi ki iyi cesaret dedi. Bu AKP yalakası diyor bir tane gazeteci diyor. İyi cesaret diyor. Erdoğan'ın diploması diyor tartışma konusuyken diyor nasıl cesaret etti de diyor gitti diyor İmamoğlu'nun diplomasını açtı diye bir konuşma yapmıştı. Hatta üzerine susturun şu adamı demişti benim için. Susturun şu adamı. Susturun. Şimdi bugün gelmiş gene programda sen izlettiğin için söylüyorum. Gelmiş başlamış. Demiş ki iç sürüleri demiş. Bir tane diyor hiç hani okunmayan edilmeyen bir tane gazeteci çıkmış bir tane yazı yazmış. 2 sene önce bir tane program yapmış. Ondan almışlar. Bunun üzerine tepiniyorlar. AKP emir vermiş bana. Ben AKP'nin emriyle yazmışım bunu. Bak. Bak namussuzluğa. Bak namussuzluğa. Ben de buna o zaman cevap vermiştim. Şimdi o zaman cevap verdiğimde Ben bu yazıyı yazdım. Evet, hiç okumuyoruz ama bu yazı 2 milyon okundu. Fatih Altaylı'nın şeyinden dolayı. Fatih Altaylı'ya bir Babıali Kılıcı yapmak şart oldu. Bu yazı 2 milyon okundu. Şimdi Fatih Altaylı dediğimiz şey, kişi kimdir? Kimdir, neyin nesidir herkes öğrensin. Ben yazıyı yazdıktan sonra Fatih Altaylı bana özelden mesaj çekti. Sizin olduğunuzu bilmiyordum. AKP yalakası dedim. Hani sizin olduğunuzu bilmiyordum. Bilsem böyle söylemezdim diyen adam bugün gene bana AKP yalakası diyor. Bak. Bak. Adamın karaktere bak, karaktere. Ne yapayım? Özel yazışmalarımızı mı açıklayayım? Ya bu kadar mı karakter var sende? Bu kadar mı karakter var? Şu musun sen ya? Ya tabii sen şunu bekleyemezsin şimdi. Özden Örnek Amirali, şu an hayatını kaybetmiş olan Özden Örnek Amirali, derhal bu adamın ifadesi alınmalı. Zekeriya Öz'e çağrı yapıyorum. Bu adamla ilgili çok önemli iddialar var deyip çağrı yapan Fethullahçılara çalışan bu adam. Sadece o da değil. Daha Ergenekon'u sulandırmaya çalışanlara karşı mücadele vermemiz gereken diyen bu adam, benim en sevdiğim siyasetçi, en başarılı siyasetçi Recep Tayyip Erdoğan'dır diyen bu adam, Recep Tayyip Erdoğan'la beraber program yaptığında bükülüp evet haklısınız Sayın Cumhurbaşkanım, haklısınız Cumhurbaşkanım diye AKP yalakası diye damgayı yiyen bu adam ya da işte beni diyor Ergenekon zamanında dostlar sohbetinde diyor ki AKP ve Gülen'e diyorlar ki Fatih Altaylı seni de alacaklar diye sorduklarında AKP ve Gülen'e ben hiç kavga etmiyorum, o yüzden beni alamazlar, ben onlara yalakalık yapıyorum diyen, beni alamazlar diyen bu adam daha da bir yetmedi. Cübbeli denilen tarikat ve cemaatleri bütün piyasaya sürüp de bizim karşımıza işte bunlar bilge kişi, akil kişi diye karşımıza sunan bu adam, daha da ötesi Ağarları savunan bu adam, Mehmet Ağarları savunan bu adam, hayatı AKP'ye yalakalıkla geçmiş bu adam, Habertürk'teyken PKK'nın açılımını sonuna kadar desteklemiş, Nagihan Alçıları, Sevilay Yılmanların hepsini çıkartmış, oralarda PKK'nın borazanlığını yapmış bu adam, AKP hayatı boyunca yalakalık yapmış bu adam, bana AKP'nin emriyle haber yaptığını söylüyor. Şimdi iddiasını kanıtlasın. İddiasını kanıtla. Adamsa iddiasını kanıtlasın. Desin ki ey sen Erdem Atay, ben tespit ettim. Sen git, git işte şununla bununla işte ilişkin var, alakan var, arkadaşlığın var. Sen bundan haber aldın diyebilsin. Hadi bakalım görelim. Hadi bakalım görelim. Babıali Kılıcı şart oldu ona.
Babıali Kılıcı haberi gayet güzel oldu önceden. Bir de abi bugün biz neden böyle bir başlık seçtik?
Evet, ne dedik başta? Bizi bitireceklermiş, alayınız gelin. Şimdi biz bu haberleri yaptık. Bu olaylardan öncesinde. Fazla konuşmak istemiyorum ama herhalde bu uzun bile oldu yani. Ama şunu söyleyeceğim. Bak.
Öğreniyoruz ki Veryansın TV'yi, Erdem Atay'ı, Nihat Genç'i, Serkan Öz'ü bitirmek için yoğun araştırmalara girmişler. Buna yeni girmemişlerdi. Bak yeni kesin bilgiden bahsediyorum. Önceden de girmişlerdi. Ankara'ya İstanbul'dan adam bile getirdiler. Erdem Atay'ın kirli ilişkilerine bir bakalım diye. İşte Erdem Atay bunların açıklarını bulalım diye. Şimdi bir talimat verilmiş. Gazetecilere talimat verilmiş. Bak bu sefer. Önceden bazı adamlara veriliyordu. Gazetecilere talimat verilmiş. Bitirin bu adamları. İtibarlarını yerle bir edin demiş. Ben de heyecanla, inanılmaz mutlu bir şekilde Nihat abiyle Serkan abi aradım. Abi dedim bak böyle böyle bir durum var. Yani hatta bir tanesi çok somut örnekler, bir de aynı zamanda bizim dostlarımız sağ olsun abi sizi araştırıyorlar diye şey yapıyor. Ben buradan gariplerim ya. Şimdi önce şeyi söyleyeyim. Ben buradan Milli İstihbarat Teşkilatı'na ve Emniyet İstihbarat'a bir çağrıda bulunuyorum. Rica ediyorum böyle bu kurumlarımız hakkında hani ben Erdem Atay olarak bir ricada bulunuyorum. Diyorum ki bizi araştırıyorlarmış. Eğer size Erdem Atay'la ilgili, Veryansın TV'nin bütün çalışanlarıyla ilgili, Nihat Genç'le Serkan Öz'le ilgili gelsinler, gelirlerse, kapınızı çalarlarsa, bize bu adamlarla ilgili bilgileri verin derlerse Allah aşkına verin. Ben özel hayatın gizliliği, KVK'ymış, şuymuş, bu kişisel verileri koruma kanunuymuş falan. Bunların hiçbirisini sallamıyorum. Daha büyük meydan okuma yok. Diyorum ki Milli İstihbarat Teşkilatı'nın, Emniyet İstihbarat'ın bizimle ilgili hazırlamış olduğu bütün raporlar ve bilgileri buyurun bu gazetecilere verin. Yürekleri ama şunu da yapsınlar. Desinler ki biz de bak bizim de Milli İstihbarat Teşkilatımızın ya da Emniyet İstihbarat'ın belgeleri, bizimle ilgili belgeler de bunlar. Hadi bakalım yarıştıralım ya da. Ya çıkartın gösterin. Bu kadar açık söylüyorum. Bak çok gülüyorum. Çok da sevinçliyim. İnşallah bir şey bulurlar. İftiraya kalktıklarında başlarına ne geleceğini çok iyi biliyoruz. Ama ne olmuş? Şimdi öğrendiğimiz bilgi. Yani bunları bitireceğiz. Bunların itibarını yok edeceğiz. Kim? İmamoğlu'nun gazetecileri. Bunu yapacaklarmış. İmamoğlu'nun gazetecileri. Bir ara da Fahrettin Altun'un adamları buna benzer şeyler yapıyorlardı. Beni İmamoğlu'culukla suçladı. Fahrettin Altun'un bak İletişim Başkanlığı'nda bir daire başkanı sahte hesapla benim İmamoğlu'cu olduğumu, diploma konusunu aslında açarak İmamoğlu'nu büyütmeye çalıştığımı falan söyleyebilecek zihniyette. Bunlar da beni Fahrettin Altuncu zannedip böyle konuşuyor. Enteresan bir dünyanın içerisindeyiz. Arka plandan bizi araştıracaklarmış. Abi araştırın ya da bize sorun. Ya biz kendimizle ilgili ne bilgi varsa verelim. Daha bundan büyük cesaret yok. Bizim her şeyimiz açık. Diyorum ki abi evimiz belli, barkımız belli, yaşadığımız yer belli, aldığımız para belli, kazandığımız para belli. Hepimizin hesap hareketlerine bakın. Siz de kendi, herkesin hesap hareketlerine bakılsın. Herkesin mal varlığına bakılsın. Herkesin ilişki ağlarına bakılsın. Veryansın TV'nin herhangi bir arkadaşının PKK'yla, FETÖ'yle, tarikatlarla, AKP'yle Derin ilişkilerine olduğunu gösterdiklerini, ispatladıklarına biz Veryansın TV olarak bırakıyoruz ya, her şeyi gidiyoruz. Ama delikanlı olacaklar. Şimdi ben de şöyle söylüyorum. Madem böyle bir meydan okuyorsunuz, madem bizimle ilgili bir şey okuyorsunuz, hodri meydan. Alayınızı ifşa edeceğim. Bu Türk medyasından bu namussuzların hepsini sileceğiz. Hepsini sileceğiz. İstediğiniz, elinizden ne geliyorsa ardınıza koymayın. Gülerek takip ediyoruz. Daha söyleyecek çok şey var. Serkan abiyle yarın yapacağımız programda ayrıntılarını söyleriz zaten.
Şimdi İmamoğlu meselesi üzerinden FETÖ'cü kaçak Emre Uslu 2021'deki tweetini alıntılayarak Veryansın TV'ye saldırdı. Bu Emre Uslu'nun saldırısı ne anlama geliyor?
Saldırıp duruyordu zaten Emrullah Uslu falan filan. Daha diğer Fethullahçılar da. Şimdi bana Perinçek'in çocukları falan diyorlar. İşte Veryansın TV'yi Perinçek kurmuş. Bak bak Perinçek kurmuş. Biz de Perinçek işte yavrusuymuşuz. Perinçek zaten başka söyleyecek bir şey yok. Yıllardır bu Fethullahçılar, tamam mı, yaptığımız mücadele sonrasında bizimle ilgili her şeyi çıkarttılar. Her şeyi. Bir türlü bulamadılar. Söyleyecekleri tek cümle Perinçek'in adamı. Başka bir şey söyleyemiyorlar. Ha diyorlar ki Veryansın TV'yi Perinçek kurdu. La o... Biz Vatan Partisi'yle ya da orada Aydınlık'la, Ulusal Kanal'la kanlı bıçaklıyız. Eğer bilmek istiyorlarsa buyursunlar eski yazılarımıza, haberlerimize, programı. Bu adamlar bizi CHP'li ilan etti. Bu adamlar bizi Amerikan gemisine binmekle itham etti. Bu adamlar bizi amiraller duyurusunda tutuklatmaya çalıştı. Ama bize Perinçekçi diyorlar. Ya şu var ya, bir de bütün Fethullahçılar. Şimdi benim anlamadığım şey şu. Tamam, farz edelim böyle Emrullah Uslu bir şey bulamadı ya. Herkes bir şey arıyor ya. Buyursunlar bulsunlar. Emrullah Uslu kim adına konuşuyorsun sen? Yani Erdem Atay Perinçekçi. Tamam dolayısıyla İmamoğlu'na saldırısı planlı. Kim? Saray vermiş görevi. Perinçek üzerinden saray veriyor bana. Ben de İmamoğlu'na saldırıyorum. Ya ey İmamoğlu, Allah aşkına bir açıklama yap. Beni Fethullahçılar savunmasın. Bak seni rezil ediyorlar. Adnan Oktar'cılar seni savunuyor. Fethullahçılar seni savunuyor. Bir uzak dur bunlardan. Uzak dur da kendi en azından itibarına yazık olmasın yani. Yazık oluyor yani. Şu zavallı Allah'ın teröristleri bize geliyor laf ediyor işte. Sonra buradan da nemalanıyorlar ya. Vallahi enteresan.
Şimdi Ertuğrul Özkök İmamoğlu'ndan korkacaklar tabii. Cumhurbaşkanı İstanbul'da 3 kere yenildi. Erdoğan İstanbul'da %25 ile seçildi. İmamoğlu %50 oy alıyor ifadelerini kullandı.
Ertuğrul Özkök bu yazıyı yazarken Paris'te elinde viskiyle mi yazmış? Röpte şambır ile beraber. Yani tabii ki Erdoğan İmamoğlu'ndan korkuyor. Erdoğan Mansur Yavaş'tan da korkuyor. Erdoğan iktidarı kaybetmekten de korkuyor. Evet, Erdoğan her şeyden korkuyor.
Ama Erdoğan öyle bir oyun oynuyor ki size. Size hep böyle ya bulamadınız. Ülkede bulamadınız. Her şeyi adamları tuttunuz tuttunuz. Bir tane müteahhite kaldınız. Bir müteahhitle Erdoğan'ı devireceğiz. Yani ülkenin doktoru bitti, akademisyeni bitti, ülkenin yani bütün bilim adamları bitti, büyük siyasetçileri, onurlu insanları bitti. Bir tane müteahhitle biz bu Erdoğan'ı devireceğiz. Erdoğan bize bir eliyle gülüyor. Ertuğrul Özkökler. Bunlar hayatları boyunca hep güçlüden yana olmaya karar vermiş adamlar. Konuşuyor elinde viskiyle. Mutluluklar diliyorum. Erdoğan İmamoğlu'ndan korkuyor mu? Korkuyor kardeşim. Evet, işin gerçeği bu. Korkuyor. İyi de. Yani işin gerçeğinden kaçıp korkuyor. O yüzden de bununla karşı haber yapmak Erdoğan'ın operasyonu. Böyle aptalca bir zihniyet olabilir mi ya? Neyse geçelim.
Şu konuyu da atlamayalım. CHP'li Çiğli İlçe Belediye Başkanlığı 21 Şubat Dünya Ana Dili Günü'nde dernek yöneticileri salondan Türk bayrağını ve Atatürk resmini kaldırarak Seyit Rıza'nın resimlerini astı.
Şaşırdık mı? Şaşırdık mı? Yani bu cemaat imam ilişkisi. Özgür Özel Seyit Rızalara, Şeyh Said'lere selam gönderirse bu adamlar da Atatürk'ün posterini kaldırır. Orada Seyit Rıza'nın şeyleriyle, fotoğraflarıyla poz verir. Orada konuşmalar yapar. Bu kadar. AKP bunu yapıyordu. Şimdi CHP yıllar artık kabul etmiş. Onların pirleri Seyit Rızalardır, Şeyh Said'lerdir. Söylenecek hiçbir şey yok. Şaşırmadık. Devam ediyorlar.
Çiğdem Bayraktar Ör tahliye edildi.
Geçmiş olsun. Evet.
Neden içeri alındı, neden tahliye edildi hiçbir şey anlamadım.
<laughs> İşte Cumhurbaşkanı'na hakaret etmişler. Etmiş. Çiğdem Bayraktar. Yazık günah ya. Yani kaç, 28 gün mü içeride kaldı? Yani yazık günah. Geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Biz de bütün bu süre boyunca Çiğdem Bayraktar Ör'ü sonuna kadar savunmaya çalıştık. Elimizden geldiğince. Ve Erdoğan'a gıkını çıkartan adamların alındığı bir ülkede yani hiçbir şey söylememiş bir kadını Allah aşağı eden. Önce Hayati İnancı alsın Erdoğan. Önce Hayati Adnan Oktar'ın kurtarmaya çalışan adamı alsın önce. Ya da kendi içerisinde yolsuzluk yapan adamları alsın. Ama gücü Çiğdem Bayraktar Ör'lere yetiyor.
Şimdi Galip Ensarioğlu AKP geçişini açılıma temellendirdi ve şunu söyledi. Hatta ilk defa ben Abdullah Öcalan'ın televizyonda açıklama yapması gerektiğini söyledim. Hedefe koydular. Benim için bölücü falan dediler. Sonra da işte Bahçeli tuttu ve dedi ki Öcalan meclise gelsin konuşsun. Benim dediğim 10 yıl önceydi. Gururla söyledi.
Gururla söyledi. Şimdi Devlet Bahçeli'ye teşekkür ediyoruz. Bütün PKK'lıları ve bütün PKK'ya, Abdullah Öcalan'a böyle onu güzelleyen cümleleri söyleyenleri aklamış oldu.
Tebrik ediyoruz. Hasta yatağında. Ama bak Galip Ensarioğlu, ben söyledim. Bana ana avrat düz gittiniz. Şimdi Devlet Bahçeli söylüyor. Ben dolayısıyla aklandım. Bak ben ne kadar doğru bir şey söylemişim. Yani Devlet Bahçeli'nin yaptığı da bu işte. Herkese akladı. Yani Abdullah Öcalan'ı mesela Bülent Arınç da aklandı. O çok iyi bir insan, namaz kılıyor, dini bütün bir insan, ülkenin çıkarını düşünüyor diyen Bülent Arınç da akladı. Aklamadığı adam kalmadı Devlet Bahçeli'nin. Tebrik ediyoruz. Erdoğan'la beraber herkesi akladılar.
Emeklerin için çok teşekkür ederiz abi.
Teşekkür ederim. Ya izleyiciler kusura bakmasınlar.
Hasta yatağından kalktın geldin.
Gerçekten çok hastayım. Şu an buraya hani ilaçlarla çıkılır ya maça. Ben de hakikaten ilaçlarla çıktım ama yani şuradan hemen gidip yatacağım. Öncelikle bizi izleyenlere bir de program beğenirlerse, paylaşırlarsa, bütün bu engellemeleri de karşımıza alıp mücadeleyi verirsek desteklerini de esirgemesinler. Türk milletinin sponsorluğunda Veryansın TV'de yapılan bu programa da bir kez daha destek verdikleri için teşekkür ediyorum. İyi ki varlar.